Doğa bize sadece bir yaşam alanı olarak olanak sağlamaz. Aynı zamanda en derin duygularımızı keşfetmemiz için bizi derin bir yolculuğa çıkarır. Çocukların dünyasında doğa çiçeklerin renkleriyle, rüzgarın şışırtısıyla, kuşların cıvıltısıyla, aslında etrafı ne kadar güzelleştirdiğiyle bütünleşir. Çocukların hayatını, çevreyi ne kadar güzelleştirdiğinin yanında onlar için çok öğretici, sorumluluk sahibi ve özgür düşünmeyi geliştiren bir unsur olarak yer alır. Çocuk Yeşil Vatan temalı etkinlikler çocuklar için ve biz okul öncesi öğretmenleri için oldukça önemlidir. Bu etkinliklerde ağaç dikmek, geri dönüşüm materyalleriyle oynamak, doğa yürüyüşleri yapmak, doğanın sesini dinlemek gibi etkinlikler aslında çocukların gelişimsel düzeyleri açısından doğayı hem sevip hem de koruyabilme hissiyatını verebilmek için aslında oldukça önemli bir kısımdır. Ee, örneklerinden bir tanesi aslında ağaç dikme etkinliğidir. Çünkü çocuk ağacı hem zihnen hem de somut bir öge olarak kabul edebiliyor. Yeşil Vatan temalı etkinliklerde bir ağacı diktiğiniz zaman bunu hem gözünüzle görebileceksiniz hem de zihin olarak çocuğa bunu çok güzel işlev verebileceksiniz. Çocuk ağacı diktiğinde, ilk olarak sarıldığında bütün kolları birleşebiliyor. Daha sonraki zamanlarda ağaç büyüyüp geliştikçe elleri, kolları artık kavuşamamaya başladığında aslında bunu çok daha güzel gözlemleyebilecek ve bu süreç bu çocuk için daha keyifli ve daha güzel bir ortam hazırlığına girecek. Gelişimsel açısından diğer altını çizdiğimiz önemli nokta ise geri dönüşüm materyalleriyle. Çocuğunuzla bir yürüyüşe çıktığınız zaman bir sepet alın ve o sepetin içerisine çöp olarak değerlendirdiğimiz, doğayı korumak için, çünkü en iyi pekiştireç budur. Çöp olarak değerlendirdiğimiz malzeme materyalleri o sepete toparlayın. Eve geldiğiniz zaman bu etkinliklerle, bu materyallerle ortaya bir etkinlik sunduğunuzda çocuk hem aynı zamanda doğanın korumanın nasıl bir his olduğunu öğrenecek hem de bunun çocuklar için farklı bir bakış açısından bakmanın ne demek olduğunu öngörecek. Bir materyale sadece bu bir kap, plastik kap dediğimiz şeye aslında onun saksı olabileceğini, aslında onun kalemlik olabileceğini, aslında onun bir çöp ziyadesiyle nereden baktığımıza bağlı olduğunu öngörebileceğiz. Bu açıdan hem doğayı korumanın hem doğanın işlevinin desteklenebilmesi için hem de çocuğun gelişimi açısından geri dönüşüm etkinlikleri de oldukça önemlidir. Bir diğeri de doğanın sesini dinlemek. Çünkü doğa sadece dokunarak, görerek hissedebileceğimiz bir yer değil. Aynı zamanda sesini duyarak da hayatımıza entegre olabilecek bir yer. Doğaya çıkın, gözlerinizi kapatın, dinleyin ağacın rüzgardan sallanma sesini, ayağınızı adım attığınızdaki hışırtı sesini, gözlerinizi kapattığınızda gelen kuş sesini, hayvan seslerini, varsa su sesini. Bunları gözlerinizi kapattıktan sonra kulaklarınızla hissetmeye çalışın. Burada beş duyu organımızı çalıştırıyoruz ki doğayı sadece anlamak, sevmek, korumak değil, aslında içselleştirebilmemizi istiyoruz. Çünkü asıl yaşam alanımız, bizim asıl evimiz doğa ve biz orada entegre olmamız gerekiyor.